Osmanlı'da iki tane temel problem vardı. Tam bir kanser haliydi. O yüzden bazı arkadaşlarla tartışırım. Devlet şöyleydi, böyleydi filan dedim ya. Yani. Mikroskobik bak ya, mikroskobik bak. Bir arkadaşım öyle demişti. Ben öyle görmüyorum. Niye? İki tane şey hiç kesilmedi. Bakın bugün de aynı şey devam ediyor. Bir, siyaseten katl. Ya padişahın ya da yöneticilerin ağzından çıkan bir kelimeyle yani sayısız e, devlet adamı yaşına başına bakmadan kelleyi kaptırdı. En ucuz şeydi Osmanlı'da insan yaşamı. İnsan derken sadece sokaktaki halkı kastetmiyorum. Ona, onlara neler yapıyorlar? Bürokrasiyi kastediyorum. Herkes herkesin kellesini alıyordu. E onun kumpasları var vesaire. İkincisi müsaadereydi. Mallara el koyma. Yani tanzimata boşuna atıf yapmıyorum. Üç şey bakın. Can, mal, ırzı, namus. Can, mal, can güvenliği yok. Mal güvenliği yok. Ya düşünsenize, diploma alıyorsunuz. otuz sene sonra biri alıyor senin diplomanı. Geçersiz. Ama siz kabul ettiniz bunu. Yani ben prosedüre bağlı olarak müracaat ettim falan filan. Ehliyetini alabilir. Hatta şimdi şeyde sosyal medyada kafa buluyorlar. Diyorlar ki e, şey e, doğum belgesini iptal ettiler. <laughs> Sen yaşamıyorsun anne. <laughs> Ya neredeyse yani bu, bu, bu şeye kadar e, gırgır edili yapılacak kadar noktalara kadar vardı artık. Adamın otuz sene sonra sen doktor değilsin, sen falan değilsin diye iptal edebilirsin. Malına mülküne el koyabilirsin. Hiç kimsenin malı mülkü güvende değil. Mal canın yongasıdır demişler. Yani mülkiyet bir mal mülk sahibi olma meselesi değildir. Haysiyettir mülkiyet. Atandan kalmış, babandan kalmış, kendin kazanmışsındır. Ve her neyse.